Peki hocam, e, diyelim ki elimizde herhangi bir, bir yumru hissettik, bir kitle gibi bir şey hissettik, geldik, size başvurduk.
Evet.
Sonrasında hastayı neler bekliyor, tanıda neler yapıyorsunuz, tedavide neler bekliyor?
Bir meme kitlesiyle müracaat eden bir hasta eğer kırk yaşından küçükse ona ultrasonografiyle başlıyoruz.
Hı hı.
Yani bir ultrason yaptırtıyoruz. Ultrason yaptırmamızın sebebi mamografinin tehlikeli olması, kırk yaşından önce mamografinin memeye zarar vermesi falan değildir. Hastalar bunu yanlış algılıyorlar. kırk yaşından önce mamografi çok iyi görüntü vermeyebilir. Meme dens olur, daha e, şey.
Hı hı, hı hı.
Ondan dolayı kırk yaşından önce ultrasonla başlıyoruz. Kitleyi ultrasonla inceliyoruz. Eğer ki ultrason sonrası ihtiyaç varsa mamografi çekiyoruz. Burada kitlenin özellikleri bir tümöre gidişi gösteriyorsa, yani bir kötü huylu bir kitleyi e, gösteriyorsa o zaman iğne biyopsisi yapıyoruz. İğne biyopsisiyle hemen hemen kesin tanıyı koyabiliyoruz. İğne biyopsisinin arkasından eğer ki tanı olarak meme kanseri tanısı konmuşsa hastaya, o zaman evrelendirmesine geçiyoruz.
Hı hı.
Bu kanser sadece memede tek bir noktada mı yoksa multisentrik mi, yani memenin başka noktalarında var mı, diğer memede var mı? Bunları görmek için meme M R'ı ile inceliyoruz.